Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Temur Ağa oyunun e, ritmini vereyim size şu şekilde. İlk önce biraz ritim vereyim, sonra şarkı üzerine size biraz göstereceğim inşallah. Evet, şu şekilde. Tom birincisinde şu şekilde çalabilirsiniz. Sadece tom, çap, tom, bek. Artık metro şarkı parçanın hızına göre hızlı ya da yavaş çalarsınız. Evet, şu şekilde. Tom, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek. İsteyen bu şekilde çalar. Sabit tempoyla böyle bu şekilde devam eder. İsteyen ise şu şekilde çalabilir. Tom, çap, tom, çap, bek. Tom, çap, tom, çap, bek. Tom, çap, tom, çap, bek. Tom, çap, tom, çap, bek şeklinde çalabilir. İsteyen de tom, bek, çap, tom, bek. Tom, bek, çap, tom, bek. Tom, bek, çap, tom, bek. İsteyen de tom, bek, çap, tom, çap, bek, çap. Tom, bek, çap, tom, çap, bek, çap. Tom, bek, çap, tom, çap, bek, çap. Ya da isteyen tom, çap, tom, bek, tom, çap, bek, çap, tom, bek. Tom, çap, tom, bek, tom, çap, bek, çap, tom, bek de çalabilirsiniz. Ya da tom, çap, tom, çap, bek, tom, çap, tom, çap, bek, tom, çap, tom, çap, bek, tom, çap, tom, çap, bek şeklinde çalabilir. Ya da sürekli ne yapabilirsiniz? Sürekli tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, bek, çap şeklinde çalabilirsiniz. Ya da tom, bek, çap, tom, bek, çap çalarken ara sıra tom, çap, bek, çap ekleyebilirsiniz. Şöyle yani. Tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, çap, bek, çap, tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, bek, çap, tom, çap, bek, çap. Eğer size hızlı geliyorsa videoyu sıfır, yani hızını biraz daha düşürürsünüz ara kısmında, ona göre bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi isterseniz müzik eşliğinde biraz çalayım size göstereyim. Tom, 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 tom. Bu şekilde mesela tom tom çaldım. Bu sefer ne yapayım? Tom çap tom çap bek, tom çap tom çap bek şeklinde çalayım bunu. Tom çap tom çap bek, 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 tom çap tom çap tom çap tom çap bek, tom çap tom çap tom çap yaptım bu sefer. Tom çap tom çap bek çap şeklinde çaldım. Tom çap tom çap bek çap, tom çap tom çap bek çap şeklinde çaldım. Bu sefer nasıl çalayım? Ee, tom bek çap, tom bek çap, tom bek çap bu şekilde çalacağım. Sonra ara sıra ne yapacağım? Tom çap bek çap diyeceğim. Yani tom bek çap, tom bek çap, tom bek çap, tom çap bek çap şeklinde. Tom bek çap, tom bek çap, tom bek çap, tom çap bek çap, tom bek.
Tom bekçe, tom çap, tom bekçe, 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 tom. Ne yaptım buradan? Tom bekçe, tom bekçe ise yani bazı ne yapıyorum? Full bu şekilde çalmaya çalıştım. Bazı ne dedim? Ara biraz e, hareketi kalsın, değişiklik olsun. Tom çap bek çap dedim. Nasıl? Tom bek çap, tom bek çap, sadece tom bek çap, tom bek şeklinde, tom bek çap, tom bek çap şeklinde çalsan yeterliyse olabilir yani, çalabilirsiniz. Tom bek çap, tom bek çap. Artık bunu hızlı bir şekilde çalacağız. Çünkü metronom da hızlıdır ya. Tom bekçe, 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 tom bekçe. Bu şekilde full bu şekilde çalabilirsiniz. İsteyen olursa arası, arasında mesela değişik bir şey katmak isterseniz tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, sonra tomça bekçe, tomça bekçe ya da full tomça bekçe çalabilirsiniz. Tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tomça bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tomça bekçe, tomça bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tomça bekçe, tomça bekçe. Artık neresinde e, parça neresinde kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Artık ritm, ritmin için çıkma, ritmin içine kaçmayacak şekilde. Sonra yapabilirsiniz. Tom bekçe, tom bek, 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 tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom bek, tom bekçe, tom bek şeklinde çalabilirsiniz. Tom bekçe, tom bek şeklinde çalabilirsiniz. Ara sıra ne yapabilirsiniz? Tom ça bekçe, tom bek yapabilirsiniz. Tom bekçe, tom bekçe, tom bekçe, tom ça bekçe, tom bekçe, tom bek, tom bekçe, tom ça bek, tom bekçe, tom bek, tom ça bekçe, tom ça bekçe, tom tom bekçe, tom ça bekçe, tom ça bekçe. Yani bunlar en mesela ne yapabilirsiniz? Rahat çalabilme, rahat çalmak isteyen olursa baştaki tom ça tom bek çalabilir. Yani tom ça tom bek ya da tom ça tom ça bek, tom ça tom ça bek, tom ça tom ça bek. Yani, yani bunları rahat bir şekilde karıştırarak kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yapayım? Tom bekçe tom bek, tom ça bekçe tom bek çalabilirim. Bu şekilde çalabilirsin. Tom bekçe tom ça bekçe tom bekçe tom bek, tom ça bekçe tom bek, tom ça tom bekçe tom bekçe tom ça bekçe tom bekçe tom bek, tom bekçe tom bek, tom ça bekçe tom ça bek, tom bekçe tom bek, tom bekçe tom bek, tom bekçe tom bek, tom ça bekçe tom bek. Yani bu şekilde. Şimdi e, size tekrar hatırlatayım. Şu şekilde başlayabilirsiniz. Tom ça tom bek, tom ça tom bek. Şimdi ne yapacağım? Bunu hızlandırayım şimdi. Tom ça tom bek, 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 tom ça tom bek. Tom bek, tom ça tom bek. Ne yapayım? Buraya bu sefer ne yapacağım? Araya tom ça bek çekeyim şimdi. Tom ça tom bek, tom ça bek, tom bek, tom ça tom bek, tom ça bek, tom bek, Tom çap tom bek, tom çap bek çap tom bek, tom çap tom bek, tom çap bek çap tom bek. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da tom çap tom çap bek şey kullanabilirsiniz. Tom çap tom çap bek çap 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 şeklinde çalabilirsiniz. Dediğim gibi ya da tom bek çap tom bek çap tom tom bek çap tom bek çap şeklinde çalsanız rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Ya da to, en önerebileceğim size tom çap tom çap bek çalabilirsiniz birincisi. İkincisi tom bek çap tom bek çap onu çalmanız daha rahat çalarsınız. Ara sıra ne yapabilirsiniz? Tom çap bek çap yapabilirsiniz. Mesela tom bek çap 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 tom çap bek çap şeklinde devam edebilirsiniz. Bir, bir kısa bir şekilde tekrar çalayım. Karşı bir şekilde çalayım size. Tom bek çap tom bek tom çap tom bek tom çap tom bek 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 tom çap tom bek tom bek tom bek tom bek tom bek. Bu şekilde çalabilirsiniz.